Kuzucuklarım geldi arkadaşlar. Hayırlı sabahlar Antalya'dan sevgiler, selamlar. Sizleri seviyorum. Hoş geldiniz evime arkadaşlar. Misafirlerim de geldi çok şükür. Gelecek misafirlerim de hayırla gelir inşallah. Böyle işte bizden durumlar arkadaşlar. Benim torunum arkadaşlar böyle el işi yapıyor. Baban anneannesine çekmiş. Kuzum benim. Eda'mın bu arkadaşlar. Eda'cığım yapmış bunları. Böyle el işleri yapıyor arkadaşlar. Çok seviyor. O çok harika bir çocuk. Ece, Ece de yapıyor. Ece de yapıyor ama o vermedi bana şimdilik. Daha valizindeymiş on ikisi arkadaşlar. Bu Eda'nın valizi. Bu Eda'nın valizi. Bu Ece'nin valizi arkadaşlar. Bunlar da bilgisayarları. Öyle işte durumlar. Bizden böyle odalarında yatıyorlar arkadaşlar. Böyle. Bugün de misafirim gel yok. Yarın gelecek. Bugün dayıları gelecek yengeleriyle. Levent gelecek. Öyle işte sabah kahvaltıya gelecekler. Şimdi ben mutfağımı düzenledim arkadaşlar. Şeye geçeceğim şimdi. Sofra hazırlığıma geçeceğim. Kızartma yapacağım. Köftelerimi çıkarttım. Patates kızartacağım. Öyle işte. Durumlar böyle bizden arkadaşlar. Sofrada buluşuruz inşallah. Görüşürüz. Hoşça kalın.